Aydın dağlarında kestane hasadındayız. Şu an bulunduğumuz nokta Aşağı Yakacık mahallesine bağlı Çaldağ mevkisi. Burada kestane hasadı için emekçilerin zorlu mesaisini, zorlu çalışmalarını sizler için görüntüledik. Üretici İbrahim Türkekul'la beraberiz. İbrahim Bey, öncelikle kolay gelsin. Zorlu mesainiz başladı. Üreticilik, toplayıcılık nasıl gidiyor?
Ya hepsi işçilik istiyor bunların. Ağaçtan çırpması, toplaması, indirmesi, götürmesi hepsi masraf.
Parasını ediyor mu?
Parasını tam aşırı etmiyor sayılır. Evvel sene çok güzel paraydı, geçen sene normal.
Şimdi gördüm biraz önce yaklaşık 15-20 metrelik ağaçlara tırmanıyorsunuz. Bu işin büyük bir zorluğu da bu galiba.
Aynen tırmanarak çıkıyoruz yerine göre. Ya biz kaç senedir yaptığımızdan alışkınız bu işe ama yapamayanlar çıkamaz.
Peki bunun ücretlendirmesi nasıl?
Ya mevkisini göre değişiyor. Bu da 3,5'la 4-5 arasında var.
Bir Aydın kestanesini aklına getirdiğinizde sizce hak ettiği değeri görüyor mu?
Görmüyor. Hak ettiği değeri görmüyor.
Ne yapmamız lazım?
Ya bunu bir çözüm bulmamız lazım. Çünkü çiftçi emeğin karşılığını alamıyor.
Nasıl gidiyor kestane hasadı?
Zor ya, tikeni şeysi sabah 8'e akşam 6'ya kadar zor. Çocuklarımızı okutuyoruz. Hayatımız zor.
Kaç çocuğunuz var?
İki oğlum var. Hüseyin ve Yunus Emre. Biri okuyor, biri çalışıyor. İşimiz zor ya. Hayatımız çiftçilik. Kestanesi zor.
Kestanenin zorluğu nedir?
Kestanenin zorluğu dikeni ve ağaçtan düşürmesi. Maliyeti yüksek, çırpımı zor.
Sabah erken saatte başlıyoruz, saat 8 gibi. Akşam 6'ya kadar devam ediyoruz. Zor, işçiliği çok zor. Hak ettiği değeri gördüğünü inanmıyorum kestanenin. Yani ihracattan kaynaklı diyorlar ama büyük bir ihtimal Çin kestanesi muhabbeti var.
Ondan kaynaklı fiyatlarımız çok düşük.
Siz farkındaysam ailecek yapıyorsunuz.
Evet, evet, ailecek hep beraber. Çünkü işçilik çok pahalı. Dışarıdan işçi tutamıyoruz.
Şimdi bu kestanenin sürecinden bahsedecek olursak, örnek vererek bir çıkarırsanız ne yapıyorsunuz bununla? Şimdi ağaçtan sirkiliyor, yere düşüyor, siz topluyorsunuz.
Evet. Aynen.
Ne oluyor bu süreci anlatır mısınız biraz?
Büyük çuvallara dolduruyoruz. Traktörlerle evimizin yakınına bir yere götürüyoruz.
Hı hı.
Sonrasında örtüyoruz üstünü. Bu dışındaki kozakların iyice açılması için.
Hı hı.
15-20 gün sonrasında traktörlere takılı patozlar var. Onlarla çıkartıyoruz.
Sonra pazara.
Sonra pazara.